Ortada bir sorun olması gerekir. O sorun belirli olması gerekir ve o sorunun çözümüne gidilmesi gerekir. Ben soruyorum, neyi çözeceksiniz? Yani neyi çözmek için bu komisyon kuruldu? Terör bitsin diye bir eğer komisyon kurduysanız terör zaten bitmiştir ülkemizde. Onun dışında başka anlamlarla, başka konularla ilgili bir çözüm düşünüyorsanız ben de o zaman sorun ne diye sorarım. Şimdi sorunu bilmiyoruz. Aslında bir şeyler çözüleceği söyleniyor ama ortaya sorunu koyamıyoruz. Komisyon toplandı. Komisyon aslında bir şeyi çözmek için değil. Sadece bazı konuları konuşmak ya da bu konu üzerinde toplumda bazı algıların oluşmasını sağlamak için sanki bu komisyon var. Ben hala soruyorum, neyi çözeceksiniz? Efendim, eğer ki şunu diyorsanız, ülkedeki kabul etmiyorum bu söylemi, tamamen CHP'ye atıf yaparak söylüyorum. Bir Kürt sorunu var, biz bunu çözeceğiz diyorsanız tamam, bu sorunu siz PKK'yla mı, terör örgütüyle mi çözeceksiniz derim. Yani ülkemizde olan bir sorun adı ne olursa olsun asla ve kata PKK terör örgütü ile onun başındaki o psikopat bebek katiliyle müzakere edilerek çözülmez. Burada maalesef PKK terör örgütünü devleti idare edenler alıyorlar, Kürt vatandaşlarımızın temsilcisiymiş pozisyonuna getiriyorlar. Ne alaka? Yani o yüzden bu toplanan komisyonu da ben kabul etmiyorum. Terör örgütünün muhatap alınan bir komisyon benim nazarımda asla kabul görmez. Şimdi sizin sorduğunuz şehit aileleri ve gaziler konusu var. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı vatandaşlarımız diyor ki neden şehit aileleri ve gazilerimiz bu sürece karşı seslerini çıkartmıyorlar? Neden eylem yapmıyorlar? Neden buna karşı söylemlerde bulunmuyorlar diye bir serzenişte bulunuyorlar. Ben özellikle onlara buradan seslenmek istiyorum. Şehit aileleri, özellikle şehit ailelerinden lütfen bir şey istemeyin. Onların yürekleri zaten yaralı ve yanıyor. Yani zaten onlar bir acı yaşıyorlar. Tutup da onlara şimdi bunun mücadelesini yap demek bana göre doğru değil. Keza gazilerimiz ve aynı zamanda şehit ailelerimiz bugün devletin bazı imkanlarından faydalanıyorlar. Yani yasal olarak devletin onlara iş imkanıydı veya da sosyal yardımlar gibi hususlardan Ekonomik şartları belli, sıkıntılar mevcut. Yani onlar da hayatlarının daha da kötüye gitmesini tabii ki isteyemedikleri için lütfen bizim şehit ailelerinden, gazilerimizden işte bu mücadelede yer alın denmesini beklemeyelim. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Şehit olan ile gazi olanın komutanları çünkü onlar o şehadetti ve gaziliği o komutanların verdiği emirlerle yaşadılar. Dolayısıyla burada sorumluluk sahibi komutanlar var. Tutan komutanlar var. Şehit aileleri ve gazileri mücadelesi değil, onlara o mücadelede muharebe meydanında emir veren komutanların konuşması gerekiyor. Seslerini çıkartmayan emekli komutanların seslerini çıkartması gerekiyor. Burada bizim esas üzerinde durmamız gereken bunlar da. Şimdi ben bu komutanların isimlerini vermiyorum ama yakında ekranlardan isim isim sayacağım. İsim isim sayacağım ve komutanım senin emrinle falanca kişi şehit oldu, filanca kişi gazi oldu, susacak mısın diye de soracağım. Bunları buradan ekrandan bizzat isimlerini vererek o komutanlara da hitap edeceğim. Bunun dışında bizim bu mücadelede yer almış, ben ve benim gibi bir sürü silah arkadaşım var. Yani yaralanmamışız, şehit olmamışız ama mücadelenin tam göbeğinde yer almışız. En az o şehidimiz kadar, gazimiz kadar söz söyleme hakkına sahip insanlarız, bizleriz. Hatta ve hatta bunlara aileler de dahildir. Çünkü onların vefası, onların çektiği cefalar da vardır. Dolayısıyla bu sürecin bedelini ödeyen insanların esas konuşması, söz söylemesi gerekir. Bunun mücadelesini vermesi gerekir. Bizler bugün yaşıyoruz ama şehit de olabilirdik ve biz P*K terör örgütünü etkisiz hale getirmek, ülkemize terörsüz bir Türkiye'nin varlığı için mücadele eden insanlarız. O yüzden söz söylemesi ve sözleri kıymetli olması kişiler bizleriz. Efendim, başta Milliyetçi Hareket Partisi ülkede kendisine göre 9'a bölmüş ülkeyi. 81 ilde çeşitli etkinliklerle bu süreci anlatacakmış. Ben sizin ekranlarınızdan tekrar kendilerine hodri meydan diyorum.
Gelsinler, gelsinler. İster kameraların önünde, ister şahitlerin önünde. Konuşalım. Onlar da anlatsın, ben de anlatayım. Hangimizin söylediği daha inandırıcı olacak ve hangimizin söylediği hakkaniyetli olacak? Buyursunlar, hodri meydan diyorum. Beni ikna edebilirlerse bu sürece ben destek veririm. Ama onları eğer ki yaptıklarının nasıl ülkeyi felakete götürdüğünü gösterdiğim zaman onlar da susmasını lütfen bilsinler. Onlara artık bir terör örgütünün, bir psikopatın, bir bebek katilinin lafıyla iş yapmamaları gerektiğini Türk milleti görmesi gerekiyor. Burada bir parantez açarak CHP'ye de şunu söylemek istiyorum. Bugün bir önce siz de bahsettiniz. Aydın Belediye Başkanı'nın AKP'ye geçmesi söz konusu. Ve Özgür Özel diyor ki bu komisyona giriyorken şöyle seslendi. Bana güvenin dedi. Bana güvenin dedi. Özgür Özel, Sayın Özgür Özel, ben sana güvenmiyorum. Neden güvenmiyorum biliyor musun? Çünkü sana güvenerek senin aday gösterdiğin belediye başkanlarının bir kısmı tutuklu cezaevinde, birisi de bazıları da böyle parti değiştiriyor. Ve milyonlarca, milyonlarca seçmenin, milyonlarca CHP'ye gönül verenin vermiş olduğu oylar şu anda heba olmakta. Büyük bir kısmı tutuklu cezaevlerinde. Ben sonuca bakarım. Sen CHP seçmenine bunları yaşatan bir CHP Genel Başkanısın. Sen bunları yaşatan bir CHP Genel Başkanısın. Dolayısıyla ben sana asla güvenmem. Asla güvenmem. Sen bunca insanın oyuna...
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Orkun Bey, şunu sormak istiyorum. Ben hani yanlış mı anladım da pardon bu arada araya girdim, kusura bakmayın.
Lütfen buyurun, buyurun.
Yani şimdi CHP'li tutuklu bulunan CHP'li belediye başkanlarının sorumlusu Özgür Özel mi, ben mi yanlış anladım?
Ya da şunu mu açıklamak istiyorsunuz? Yani CHP kendi belediye başkanlarını gerekli şekilde muhafaza edip ya da savunmaları ya da korumaları konusunda gerekli müdahaleyi mi gösteremiyor?
Yani şimdi mesela İYİ Parti içinde, CHP içinde, AKP içinde belediye ya bunlar doğru olduğu için söylemiyorum ya da Özgür Özel'i savunmak için söylemiyorum ama yani şimdi komisyonda Özgür Özel'in bana güvenin demesiyle şu anki belediye başkanlarının, belirli belediye başkanlarının bazı iddianamelerinde bir sürü eleştiri konusu olmakla birlikte tutuklu olması arasındaki bağı nasıl kuruyorsunuz?
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Harika bir soru oldu. Şimdi bugün sanırım Ali Mahir Başarır bir programda seyrettim. Nasıl hukuksuzluklar yapıldığını sıralamış. Nasıl haksızlıklar yapıldığını sıralamış. Ve bunları görüyorsunuz, siz görüyorsunuz. Belediye başkanlarınızı haklarını, hukukunu koruyamıyorsunuz. Bak ben açıkça söylüyorum. Benim oy verdiğim bir belediye başkanı Yargılanabilir. Onunla ilgili bir şey diyorum. Ama tutuklanarak bu şekilde ki ortaya bir sürü haksız, hukuksuz deliller ortaya koyuyorsunuz. Benim oy verdiğim belediye başkanı eğer içeride girerse ben anayasal haklarım çerçevesinde her türlü eylem yaparım. Benim oyumu hiç kimse tutsak edemez. Bakın söylüyorum, benim oyumu hiç kimse tutsak edemez. O yüzden benim oyumun tutsak edilmesi söz konusuysa, benim oyumu burada CHP'ye büyük iş düşüyor. Yani çünkü onlara güvenilerek seçmen oy vermiş ve o seçmenin oyunu savunmak ve kurtarmak için demokratik haklar çerçevesinde, anayasal haklar çerçevesinde her türlü eylemi yapmak zorundadır. Bugün Özgür Özel sadece seçmenin gazını alan konuşmalar yapmaktadır. Kusura bakmasınlar, ben bunları yemiyorum. Bugün yapılması gereken demokratik haklar çerçevesinde bir sürü etkinlik, eylem, tepki, her şey yapılabilir. İnsanın çıtı çıkmıyor. Sadece Özgür Özel konuşuyor. Dolayısıyla bu insanların oy verdiği belediye başkanları ve belediyelerin hizmetlerini kastederek söylüyorum ve oyları cezaevinde tutuklu pozisyonda ise burada o oylar özgür değil. CHP Genel Başkanı özgür ama seçmenlerin verdiği o oylar özgür değil. O nedenle ben burada kusura bakmasın diyorum Özgür Özel, ben sana güvenemiyorum çünkü sana verilen oyları sen söke söke, söke söke o belediye başkanlarının çıkartmasını bilmen gerekir. Söke söke anayasal haklar çerçevesinde anayasal vermiş olduğu yasaların çerçevesi, özellikle hukuk düzen içerisinde bunu çizmek istiyorum. Mücadeleni edeceksin ve o belediye başkanların yargılamak için yargılanabilir. Ama diyorum ya, bugün Ali Mahir Başarır kendisi söylüyor. Nasıl hukuksuzluklar, nasıl yanlışlıklar, o kadar CHP belediye başkanı içeride, AKP'nin belediye başkanlarına hiçbir şey yok. Yani bunu siz
Sayın Özeller, burada bir parantez açayım. Devlet Bahçeli'nin belediye davaları ile ilgili olarak hukuki davalarda hızlı adaletin tecelli etmesi gerektiği açıklamasının ardından Özgür Özel de bu açıklamayı kıymetli bulduğunu belirtmişti. Peki bu söylemle ilgili neler söylemek istersiniz?
vallahi kusura bakmasınlar, ben Devlet Bahçeli'nin hiçbir açıklamasını samimi bulmuyorum. Hiçbir açıklamasını samimi bulmuyorum. Bu çünkü neden samimi bulmuyorum? Öyle bir düzen var ki iyi polis, kötü polis sanki oyununu oynuyorlar. O yüzden Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması sanki Özgür Özel'in de gazını almak veyahut da CHP seçmeninin tam böyle sesini yükselteceği sırada aa bak Devlet Bahçeli de bizden yana açıklama yaptı, şimdi belediye başkanlarımız çıkaracaklar algısının oluşmasına neden oluyor. O yüzden ben o laflara kulak tıkanması gerektiğini ve samimi olmadığı düşüncesi içerisindeyim. Özgür Özel CHP Genel Başkanı olarak CHP seçmeninin oylarının cezaevlerinden kurtarılması için her türlü mücadeleyi sahada yapması gerekir. Bağırarak çağırarak değil yani.